Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Ergin. Bulunduğunuz kanal ismi Muhabbet Abi. Burada da abone ol butonu. Artık bunlarda hemfikiriz. Sıkıntı yok. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Bayağı bir haftadan fazla oldu galiba. Belki de 2 hafta falan oldu. Tam hatırlamıyorum. Yine bugün tekim. Yine bugün sohbet edeceğim. Belli başlı anılarımdan bahsedeceğim. Hatıra defteri gibi. Günlük tutmuyorum ama benimki yıllık gibi bir şey. Arada bir esiyor geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Hayat benim için hep eğlence değil. Gerçekten sıkıntılar da var. Hani herkesin kendine göre derdi olduğu gibi benim de dertlerim var. Onun için ben onlara fazla takılmıyorum. Ben yani anı anda yaşamak değil de yarının nasıl olacak diye bugünden çabalamaya çalışıyorum. Ama ne kadar olacağını bilmediğim. Sen sanki farklı bir şey mi yapabiliyorsun? Yapamıyorsun. Sen belki anandan babandan şikayetçisin. Bana harçlığı az veriyor diye. Ya o da bir sıkıntı. Şimdi okula gidiyorsun. Tabii şu an gidemiyorsun koronadan dolayı. Bize aslında bu korona çok şey öğretti ya. Ya Cenab-ı Allah yani tövbe aşağı işi biliyor. <laughs> Biliyor yani boşa kul azmadıkça vermiyor. Yani. Abi okula giderdik. Yani benim çocukluğumdan bahsedeyim. Okula giderken ister istemez harçlık vermezlerdi. Ekmeğini işte yiyeceğin içeceğin bir şey varsa onu beslenmene koyarlardı. Biraz daha böyle ufaklardan bahsediyorum. Giderdik. O ara ya benim çocukluğumda hatıra olarak kalan en güzel anılardan şey şuydu. İnternet kafenin o an çok olması bana böyle bayağı bir cazip geliyordu. Böyle oyuna hep meyilim vardı yani böyle. İki şeye meyilim vardı. Bir oyuna, bir de böyle bir tamir mamir böyle hani böyle bir şeyleri söküp takma, tamir etme olaylarına falan çok meyilim vardı. Hani hep ben derdim ki işte okumak istemiyorum. Tamam okuyun bak. Okumayı seven adamı, okumak isteyen adamı engellemeyeceksin abi. Çoğu insan var mesela okumak istiyor. Ya maddi durum olmuyor ya da gerçekten aile umursamadığı için umursamıyor. Ama ben öyle değildim. Ben okumayı sevmiyordum. Yani gerçekten sevmiyordum. Ne bileyim sıkıcı geliyordu böyle gidip bir yerde kapalı bir yerde kalmak, orada saatlerini geçirmek. Okumak güzel bir şey. Bak okusaydım belki şu anki konuşmalarım, Türkçe, ana dilin ama sen gavur gibi konuşuyorsun kardeşim. Biraz böyle seçeceksin, insanlara kendini hitap etmek çok önemli bir şey. Mesela hocamız derdi matematik, matematiği hiç sevmezdim. Seven arkadaşlar olabilir. Ya ne bileyim derdi ki ömründe her zaman yaşadığın sürece matematik önüne çıkacak derdi. Ben dedim niye çıkacak ki? 2 2 kere 4. Toplayamadığım yerde makineyle toplarım <laughs> ama öyle olmuyormuş. Gerçekten matematik hayatın her şeyi yani. Böyle okulla içli dışlı olamadım ama benim çocukluğumda da kalan şey internet kafeydi. Elimizdeki 3-5 kuruş bir şey vardı. Bazen de şey yapıyordum mesela el becerim olduğu için iş teknik dersleri vardı. Onlar da böyle pet şişeye bilmem baliyi sür, onun üstüne böyle ipleri döndür ya da ne bileyim kirbitten ev yap. Kibrit miydi, kirbit miydi artık neyse. Ondan ev yap. Ya bunlar böyle şeyleri yapardım mesela. Benim öbür arkadaşlarım da diyelim sınıfın her yerde olduğu, her sınıfta olduğu gibi çalışkan öğrenciler vardı. İşte hani bu 95'ten 99'dan oturup ağlayanlar vardı ya. Ben 45'ten 2 alıyordum. Alkışlanıyordum ya. Hoca dedi ki helal olsun bu sene sen Büyük başarıyla geçeceksin diyordu. Çünkü 45'ten 2 almışım. Ama o 99'dan 5 aldım diye oturup ağlıyordu. Ben mesela ona anlam veremiyordum. Ama şu an veriyorum. Artık işten geçti ya. İşten geçtikten sonra veriyoruz zaten anlamı. Şimdi abi benim el becerim olduğu için işte dersinde şey yapardım. Arkadaşlar dedi ki hani sen bize yap. Bizimki becerik yani biz beceremiyoruz ya da yaparken göster diye bir şekilde halledelim. Onlar bana verirlerdi. Ben onları para karşılığında yapardım. Tamam, yaptıktan sonra ulan o zaman bile kendimi satıyormuşum ben. Vay be. Çok ucuza gidiyordum ama olsun. Çocukların paraları vardı ama az. Mesela tostuna. Canım ne istedi? Tost. Tost yaptırdım. Ne istiyorsun bugün kardeşim? Tost yap, ben sana işte kibritten ev yapacağım. Tost yap, ben sana tekneden bilmem tahtadan tekne yapacağım. İşte kağıttan, kartondan ev yapacağım diyordum. Oradan ya da para veriyordu mesela. O arada ben küçükken atladım aslında ticarete. Atıldım böyle zıpladım. O verdiği paralarla internet kafeye gidiyordum. Abi o bir o kadar güzel geliyordu ki bir de yasaktı ya. Ailen tarafından izin vermiyorlar, yasaklıyorlar. Hani yasak bir şey. Sen giremezsin, dersin yapacaksın. Oralarda şey. Abi o kadar güzel oldu, o kadar eğlenceli oldu. O zaman Half-Life vardı. Hala var da hani şu an oynayan yok yani. Mesela onlar çok eğlenceli oluyordu. Mario'yu, Super Mario'yu çok severdim. O kadar gaza getirdim ki kendimi Super Mario'da. Mesela en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi de Super Mario. Onda sürekli böyle geçtiğim bölümleri defalarca oynardım. Hatta böyle çok oynadığım zaman ailem kızardı. O kaseti çıkartıp atardı bir yere. Biz kaseti bilmem siler takardık, bir şeyler yapardık. Kolonya sürerdik. Ondan sonra bu şey oyunlar böyle bayağı etkiliyordu beni. O kadar etkilenmiş bir çocuksun bak. Bir de engellendikçe, yasak edildikçe sana daha böyle istekli, arzulu oluyorsun ya. O oyunlar benim böyle rüyama girerdi. Rüyamda zıplardım, hoplardım ben. Ya çocukken çok rüyamda konuşurdum, yürürdüm. Çok oldu yani. Ve bir gün böyle içim geçmiş, tamam mı? Otururken. Hatta otururken demeyeyim, ders yapıyorum. Kitabı da koymuşum böyle suratıma. Kitapla birlikte uyumuşum. Arkada bir şak etti anasını satayım, dedim ne oluyor babam? Dedi kitabı iyi emzirdin ha falan filan diye böyle kucağında gezdiriyor. Dalga geçiyor benden. O <laughs> yani okulu sevmediğimi çok söyledim ama aileme anlatamadım. Anlatamadığım için de belki okumayıp da başka bir şeylere girseydim böyle mi olurdu? Onu da tabii tartışılır. Ama şimdi yine hamdolsun. Onlar elinden geleni yaptılar fazlasıyla. Okuttular, büyüttüler, askere gönderdiler işte. Tabii kendi istediğim bir şeyi yapamadım. Niye yapamadım? Aslında ben ne istediğimi de bilmiyordum. Ben o an istiyormuşum gibi geliyordu. Hep ailem böyle diyordum işte şöyledir böyledir. Onlar da derdi ki yarın ana olunca anlarsın. Hani bu ana olunca dediğim muhabbet bundan geliyor. Aslında öyle bir şey yok. Yarın büyüyünce, yetişkin olunca, ana baba olunca sen de anlarsın dedikleri olay bu. Ben bakma işin makarasındayım. Çünkü her şeyi ciddiye alamıyorum. Aldığım zaman sıkıntı o. İçimde bir ciddiye alma olayı var zaten. İçimde beni böyle parçalayan. Ama beni insanlar mesela beni ailem bile beni tanıyor mu zannediyor ama aslında beni tanıdıkları yok. Ben ona beni bende görmek istediklerini gösteriyorum ona. Kendimi gösterdiğim falan yok. Ben aslında böyle bir insan değilim. Ben özümde yeni yıkanmış, İstekli, arzulu, içeride bir sinek var, sesini duyuyorum şu an. Bak. Yalnız değilim gördüğün gibi. Bu şekilde geçti yani benim çocukluğum. Fazla böyle bir şey hatırlayamıyorum. Çünkü oturduğum mevki de mühit de bir ara benim çocukluğumda sağcı solcu olayı vardı. Parka çıkıyorsun kapıdan dışarı. Zaten izini zor almışsın evden. Çıkarken daha giderken söylüyor. Uzaklaşmayacaksın, kimseyle kavga etmeyeceksin. Böyle bir A4'e yazı yazmış sanki böyle. Bir sürü soru. Birinci şey, kimseyle tartışmayacaksın. İki, kavgaya karışmayacaksın. Üç, kavgayı gördün. Gördüğün an dayağı yedin. Ya bırak karışmayı, girmeyi, seninle alakası olduğunu yok. Yiyeceksin. Onu yapmayacaksın, bunun bahçesine girmeyeceksin. Lan ben çocuğum, onu da yapacağım, bunu da yapacağım. Ama işte anlamıyor. Çocuk kısmı anlamıyor. Abi bisiklete biniyorsun diyorsun. Bir yer belirliyor. Sokağın bu başından bu başına daha öteye çıkma. Çocuksun ya, kafanda var. Öbür sokağa geçince sanki özel güç gelecek sana gibi. Bir basardın gaza, hop sokağa dönerdin. Aksilik bir de izinsiz, bir de onlardan gizli olarak geçmişim ya öbür gizliye sınırı. Sınırı geçtikten sonra ya bisikletten düşerdim ya bir şey olurdu ya lastik patlardı ya kavgaya karış. Bir sorun olurdu, dayağını yerdin. O gün dışarı çıkmasan aslında daha huzurla geçecek günler. Sağcı solcu vardı benim bir ara bir zamanında. Parka gidiyoruz şimdi, orada bizden yetişkin abiler, büyükler gelirdi mesela. Muhabbet açılırdı işte sağdan soldan, o yürüyüş, bu yürüyüş, bilmem şöyle yaptık, böyle yaptık. Hemen gelirdi. Gel bakayım çocuğum, gel bakayım yavrum. Böyle hani derler ya, gel lan buraya ya da bu şekilde biraz daha ben kibarlaştırdım demin ama gel lan buraya derdi, ondan sonra gelirdik. Sen sağcı mısın derdi. Bilmiyorsun ki sağcının solcunun ne olduğunu. Yok abi derdim. Tak kafama vururdu. Solcu musun? Tak kafama vururdu. Abi ne? Abi sen solcusun. Sonra biraz öte giderdin, sağcısın. Bunu geçtik, bunları atlattık bak belli bir süre sonra. Bunları atlattıktan sonra bu sefer de şey çıktı. Gazi olayları çıktı. Gazilerin bu askerde işte kurşun yiyip de ölmeyen, yaralanan, sakat kalanlar gazi diyorlar ya. Öyle mübarek bir şey değil. Öbür türlü bir olaylar çıktı böyle bir yürüyüşler. Bir grup gelmiş bir yeri taramış. Oradaki kalkmış öbür tarafı taramış. Abi okula gidemedik. Dükkan sahipleri dükkanlarını açamıyor. Evden çıkıyoruz, okula gideceğiz. Tak her taraf yanıyor sokaklar. Ulan arkadaş bu ne? Burası neresi? Bir müddet de böyle geçti. Ondan sonra zaten biraz büyüdün, biraz varlık, biraz yokluk, biraz sıkıntı. Yani o yönden benim aklımda kalanlar işte okula harçlıksız gitmem. İstediğim şeyi yapamamam. Hani okumakla zorunlu olduğum şeyi yapmak zorundasın. İlla bu okuyacaksın, dersi geçeceksin, takdir, teşekkür. Tabii ben hiç öyle takdir teşekkürü yakalayamadım. Üçüncü sınıfa kadar çok güzeldi. Benim zamanımda öyle teşekkür takdir yoktu. Yıldız vardı, kurdale vardı, boncuk vardı, bir şeyler vardı. Ama üçüncü sınıftan sonra hocaların değişmesiyle bir sınıfa 40 tane öğrencinin girmesiyle falan oradan çıkıp o okula, oradan çıkıp o okula derken benim çocukluk hayatım bu şekilde geçti. Böyle bir bayağı bir karışık çocuklukta bir şey yapamadım. Ama müziğe hep bir yatkınlığım vardı. Müzik olayında hep bir yatkınlığım vardı. Sesim olsun olmasın hep böyle içimden bir şarkı çalardı. Mesela duygulandım. Hemen içimden bir müzik gelir.
Mesela böyle şarkılar ya da oyun müzikleri. O an ne vardı benim çocukluğumda çok? Ya fazla gerisini çok hatırlayamıyorum. Murat şarkısıyla bir adam vardı ya. İsmini de hatırlayamıyorum. Hani bir gülüyorsun ya, bana Murat diyorsun ya. Hani bakıyorsun ya göz bebeklerimin içine. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel. Sana sırılsıklam aşığım gel. Mesela bu abimiz vardı, uzun saçlı. Bak ismini pek hatırlayamıyorum. Şimdi bu abiler hala yaşıyor da yani nerelerde ne iş yapıyorlar anlamadım. Bir yerlerde şarkılar mı söyleyerek hayatını devam ettiriyor? Çünkü insanların hayat çerçevesi o, hani sen ne iş yapıyorsun? Müzikse müzikle uğraşıyor. Dansçıysa dansıyla uğraşıyor. Tamirciyse tamirci olarak hayatını devam ettirmeye çalışıyor galiba. Ama ben ne olduğumu bir türlü çıkamadım. Hani benden bir şey olacak ama ne olacağını çözemedim. Ha bu YouTube'a niye girdin dersen, YouTube'a zaten defalarca söylemişimdir. Belki seyrettim, belki seyretmedim, bilmiyorum. Ben YouTube'a tamamen böyle hani günlük tutarsın ya, böyle bir anıların olur. Çünkü zaman geçiyor, tutamıyorsun, hızlı gidiyor. E ne yapıyorsun? Bunu böyle bir şeyle paylaşman lazım. Seninle de dalga geçmeyecek bir şey var. Aslında en tehlikeli yer burası. Seninle dalga geçiyor. İç sesinden daha beter. Senin istemediğin şeyleri belki söylüyor ama seni düzeltiyor. İnsanın kendine yalan söyleyememesi gibi bir şey bu. Söylüyorsun, yalansa sana dan diye karşına çıkabiliyor. Diyor ki altta, kardeşim ha siktir, yalan söylüyorsun, böyle olmaz falan filan diye seni uyarıyor. Onun gibi Tarkan vardı. Tarkan mesela belli bir süre iyi bir böyle bir patlattı ortalığı. Şu an belki yeni nesil Tarkan'ı tip olarak tanıyor ama böyle hani müzikle bir durumla falan alakası olmadığı için şey yapmıyor. Bunlar da çok sosyal medyayı kullanmak istemediği için ya alışamadılar sosyal medyaya. Beni Tarkan anlıyor galiba. Bak hıçkırık tutuyor. Biraz nefesim tamam geçti. Korkutsana beni diyeceğim o zaman. Böyle şarkıyla, müzikle, oyunla geçti ama bakma aslında ben hayatımı ikiye böldüm. Hatta üçe böldüm diyebilirim. Bir hayatımı ailem için yaşadım. Çünkü mecbur yaşadım. İstesem de istemesem de yaşamak zorunda kaldım. Onların istediği konumda uydurmaya çalıştım ama sonunda yine benim dediğim oldu. Bir hayatımı kendi yetişkinliğimi, önümdeki iyiyi, tehlikeyi çözmek için uğraştım. Bir hayatımı da kaybettiğim, yapamadığım şeyleri ortaya sokmak için. Yani sonuç itibariyle kendime bir şey yapamadım. Yapamadığım için de bu yaştayım. Şimdi bak yarı yaşıma gelmişim. Kim için yaşadım? Niçin yaşadım? Neden yapabildim? Bilmiyorum. Ha öbür tarafını kurtardım mı? Öbür tarafı da kurtaramadım. Belki. Allah hepimizi affetsin. E bu tarafı kurtardım mı? Bu taraf zaten sıkıntılı. Yani bu sınavı nasıl geçerim bilmiyorum abi. Hiç sorma. Yani ben düşün ki beden öğretmeniyim, bana matematik soruları soruluyor. Ya da matematikçiyim, İngilizce soruyorlar. Benim hayatım bu şekilde zıt yani ya. Birbirine zıt. Türkçe, İngilizce birbirine zıt abi.
Zıt yani, biri başka bir dil, biri başka bir dil. Onun gibi ben fazla takılmıyorum. Yani bu konu daha böyle açtıkça açarım. Bunlar böyle benim hani hatırlayabileceğim başlıklar. Biraz birbirine bağlaştırmaya çalışıyorum. Ben buradan tamamen komedi olsun, espri olsun, seni güldüreyim mi diye falan alakası yok. Birazcık da kendimle alakalı. Yani dediğim gibi sen benden, benim anlattıklarımdan sana uyan varsa, sana bir tık böyle bir tebessüm, yani bir tık böyle bir kafanda ha ben de yaşamıştım dediğin varsa, ki yaşamışımdır. Sen kaçmadın mı kardeşim? Benim yaşımda olanlardan bahsediyorum. Sen kaçmadın mı internet kafe? Orada seni anan baban yakalayıp saç baş darman duman çekip almadı mı? Al. Okula harçlıksız gittin mi? Gittin. Yani ne bileyim, ya da elinde bir beceri vardır. Arkadaşın onu yapamıyordur. Onun yerine yapmadın mı? Sen onun yerine kağıdını doldurmadın mı? Yani öndeki arkadaş bacağına kopya yazmadı mı? O onun saçını çekmedi mi? Zil çaldığın zaman kapının önüne bütün erkekler böyle kilitlenip geçmesini bekleyip milleti sıkıştırmadı mı? Oldu, bunların hepsi oldu. İşte ne bileyim, hortumun içine kağıdı böyle ıslatıp yuvarlatıp öndeki arkadaşını vurmadın mı? Yani bir sürü şeyler abi. Daha neler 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 var da işte hani sen de yaşadın, ben de yaşadım. Yani bu şekilde ben burada kendi anılarımı paylaşıyorum. Yani içinden olur olmaz. Ben şimdi sana ne diyebilirim, ne anlatabilirim ki mesela? Diyemem ki işte ya koronadan dolayı bu kadar evde kalıyoruz, bu kadar kişi fakir var, işte devlet şöyle yapıyor, millet şöyle yapıyor, ya şuraya köprü yapmaları gerekiyor. Abi bunu herkes biliyor, herkes görüyor. Bunları herkes söylüyor. Bunun beni söylemem yanlış. Ben ne diyorum? Ben bir tarafa kurtaramadım. Bu tarafa bir şey yapamadım. Çocukluğumla alakalı hiçbir şey yapamadım. Belki benden sonraki nesle, ailesi, yetişkin insanlar da seyrediyor. Ben bakıyorum mesela istatistiklere, beni kimler seyrediyor. Belki adam çocuğuna ben şöyle yapıyor olabilir. Aslında bir insan şimdi baktı, senin karşındakiler böyle sürekli laf söylüyor. İşte sen şöylesin, sen böylesin, sen dinlemiyorsun, sen okumuyorsun, sen yazmıyorsun. Al kardeşim bak şu an günümüzde çok kolay. Al eline telefonu kardeşim, geç karşına. Kendin konuş, anlat böyle. Saçma olsun ya, sana salakça gelsin. Aç, bırak oraya, o seni çeksin, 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 çeksin. Sen konuş, anlat, ne istiyorsan, saçmalıyorsan. Saçmalayabilirsin çünkü sen ve o. Başka kimse değil seni. Paylaşmak zorunda değilsin bir yere. Konuş, konuş, sonra kapat onu. Geç karşına. İster kulaklığını tak, ister bilmem normal. Aç böyle, izle kendini. Bak bakalım, bende acaba değişik olan ne? E bir de dününle bugününü düşün. Bu çok yakın oldu mesela. 2 ay öncekini düşün. 3 ay öncekini düşün. Sen 3 ay öncekini düşün abi. Neler vardı mesela, günümüzden bahsedelim. 3 ay önce ne vardı? Camiler açıktı. Kabe'ye girip çıkılıyordu. Yani istediğin bir yere biniyorsun uçağına, başka bir yere gidebiliyordun, değil mi? Gidebiliyordun. Ama şimdi ne yapabiliyorsun? Evinden dışarı çıkamıyorsun. Çıkıyorsun. Hani bazıları diyor ya lan ben zaten öyle de çıkıyorum. Çıkıyorsun kardeşim, doğru söylüyorsun. Ama kural çerçevesinde ne? Kural nedir? Bak orada bile kuralı aşmaya çalışıyoruz. Çok basit. Kuralda ne diyor? Dışarı çıkma kardeşim. Çıkma. Sen belki sana olmaz, sana bir şey olmaz gibi düşünüyorsun ama öyle bir şey yok. Biz Bu haldeyken bile ya, bu haldeyken bile insanlar hani ne yaptı böyle? Ya şimdi böyle demek de yanlış. İnsan bak yine ağzımdan bir şey fışkırdı. İnsanlara böyle demek de yanlış. Şimdi bu haldeyken ne yaptık mesela? Dediler ki ilk baş yaşlılar ve çocuklar sokağa çıkmasın. Tamam, çocuklara bir şey diyemediler. Belki ufaktır, şudur budur. Çıkmadığı için zaten ailenin elinde. Himayesinin altında. Onlardan bahsediyorum ama çıkmıyor dedim mi çocuk çıkamaz zaten dışarı. Yaşlılara ne dediler? Dalga mı geçmediler? Geçtiler. Geçmedik mi abi? Geçtik. Yani onları böyle aşağılar gibi konuştuk. He, saygı duyanlarımız da oldu. Bak onlar çok güzel. Ama biz bu saygı duyanlar saygısızlar kadar yüksek olmadı ki saygısızlar ön plana çıktı. Adam ne yaptı? Dalga geçti. Sanki koronayı o çıkartmış. O hastalığı o bulaştırıyormuş gibi. Alakası yok. Devletimiz ne dedi? Bizim öncümüz, bizim ileriyi görenimiz, bizden önce hayatı yaşayanımız. Bunlar bize dedi öncülük yapacak. Bize yani el öpeceğimiz insanlar lazım. Ya ana baba yarın biz de yaşlanacağız. Belki bizim zamanımızda da osuruk gribi çıkacak abi. Belki senin kıçın tutmayacak, senin kokundan kimse yanına gelip sana sarılmayacak. Belki torunun seni öpmeyecek. Bak bu da ilginç bir şey ya, osuruk gribi. Yani olabilir. Her şey olabilir abi. Sen nereden bilirsin bunu? Bunu yaradan bilmiyor mu? Kime ne vereceğini, ne yapacağını. Her şey olabilir. Allah gördüklerimizi aratmasın. Yani onun için sakin olalım. Yani bakalım, kimseye zarar vermeyelim. Kendimize zarar vermeyelim. Bak ilk önce kendimize saygımız olsun. Sonra başkasına. Bak şimdi ben buraya çıkıyorum. Belki sen yanlışlıkla olsun, kazayla olsun ben senin karşına çıktım, seyrettim. Ya ilk önce kafandaki olay şu olsun. Bak vallahi ben öyle yapıyorum mesela seyrettiğim insanlar. Çok insanlar var. İsim vermeyeceğim. Çok seyrettiğim insanlar var. Bayan olsun, erkek olsun yani yaptığı hiçbir şey fark etmez benim için. Sadece açıp bakıyorum, önüme çıktı, merak ettim. Kapak fotoğrafı ya da ne bileyim bir başlığı hoşuma gitti, girdim. Seyrediyorum. Ya hadi gitti ya falan. Hemen olmaz ki abi. Zaten saçmalayan insan zaten saçmalar. Burada yani <clears throat> burada çok böyle her şey elinde olsa, böyle dört dörtlük insan olsa zaten milyonlarca tıklanmam olur, milyonlarca izlenmem olur, beğenim olur, abonem olur. Yani vesaire vesaire şey olur. Ya parayı tamam bak gerçekten ben de parayı seviyorum. Sevmiyorum değil. Senin gibi. Belki sen sevmiyorum diyorsun ama sen de seviyorsun. Belli bir yaşa kadar. Bak. Diyelim ki 15, 17, hadi 20'ye kadar diyelim ya. Parayla belki fazla alakan olmuyor. Ailen sana diyor ki işte ben şunu yaptım, bunu yaptım, ne yapacağım 5 lirayı, 3 lirayı, 2 lirayı falan diye belki sana laf yapıyor. Okula giderken harçlığını belki az veriyor. Belki istediğin bir telefonu o telefonu değil diyor, öbürkünü alıyor. X bir telefon alıyor. Sen diyorsun ki ya işte benim parayla ihtiyacım yok. Ben zaten çalışıyorum. 2000 lira maaş getiriyorum. Bana hala bunun lafını yapıyor falan filan diyor olabilirsin. Bak ufak kardeşlerimden bahsediyorum. Olabilirsin. Ama kardeşim bak yine söylüyorum. 15, 20. Belki değişir, belki değişmez. Arada 3 aşağı 5 yukarı olur. Orayı sen ayarla kendi yaşına göre. 15 ile 20 arası senin parayla alakalı bir sıkıntın yok. Sigara da içsen buluyorsun.
Nargile de içsen buluyorsun. Kafeye de gitsen buluyorsun. Bulmasan da sorun yok. Yemek varsa yiyorsun, olmazsa yemiyorsun. Fatura gelmiş, o gelmiş, bu. Ama 20'den 30'a kadar, yani askerlik ve askerlikten sonrası. O 30'a kadar olan mevzuda var ya, sen araba almak istiyorsun, alamazsın. Ev almak istiyorsun, alamazsın. O zaman paranın değerini anlıyorsun. Ya gel sana diyorum ki, bak kendini seyret. Eğer hani kızdığın biri var. En basit mesela çocuklardan başladım, yetişkinlerden, kendimden. Ailene kızıyorsun değil mi? Bak ben o zaman yapmadım. Niye yapmadım? O zaman gerçekten benim yaşımda belli bir, yani ben o 18, 19, belki de 20 yaşından sonra falan benim telefonum oldu. O da nasıl oldu bilmiyorum ama oldu yani, bir şekilde oldu. Ailem aldı. İşte ne bileyim ben kendi imkanlarımla telefon almışım. Askerde almışım vesaire vesaire bu şekilde oldu. Telefonum oldu. Ha, o telefon da denmez yani. Benim o zaman da antenli Panasonic, bilmem kaçtı hatırlamıyorum. Şöyle ufak antenli, belki bilen bilir. Şöyle ufak küçük tuşlu küçük bir de anteni var. Öyle bir telefonum oldu ama kaç paraya aldım, ne kadar aldım bilmiyorum şimdi, geçmiş zaman. Öyle bir imkanım yoktu, kamera falan. Ben Polifonik'i gördüm de ulan beni benden alıyordu abi. Cengiz Kurtoğlu'nun şarkısının bir tanesini polifonik böyle ya toplasan 15 saniye falan çalıyor. Sade müzik var, o da böyle tam böyle müzik gibi de değil. Hani tınısı onu böyle kulağında dinleyince böyle ha, o diyor dedirttirdiğim bir müzik çalıyor. Ben bunu sabahlara kadar açardım böyle, polifonik orada böyle çalardı abi. Deli gibi çalardı, ben bunu yani hoşuma giderdi, güzel olur. Bu megapikseller, kameralar çıkması falan filan, bunlar gerçekten çok güzel bir şey. Hani iyi kullananı. Şimdi görüyoruz herkesin elinde var. Yani demek istediğim aslında şuna bağlamaya çalışıyorum. Sen öyle bir şeye takılıyor musun? İşte ailem bana şöyle davranıyor, böyle yapıyor. Aç kardeşim kamerayı. Bir sürü boş vaktimiz var. Allah için ne yapıyoruz ki zaten? Aç kamerayı, koy karşına. Saatlerce anlat ya. Mesela bir arkadaşınla konuştuğun gibi anlat. Mesela şu an benim yaptığım gibi beni seyretmiyor olabilirsin. Ama anlat böyle, konuş, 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 konuş. Sonra bitir. Sonra al karşına ve onu dinle. Seyret. Sonra kendini gör. Kendine yalan söyleyemeyeceksin çünkü. İçinden ne geliyorsa onu konuşacaksın. Seni seyreden de yok. O rahatlığı da göreceğim. Bir yerde de paylaşmayacaksın ya. Rahatsın. Hani televizyon seyreder gibi düşün. Hani televizyon seyrediyoruz yarışmacılar mesela Survivor'ı. Bakıyoruz oradan lan manyağa bak. İşte aa mala bak. Ya yok yalan söylüyor. Tam üçkağıtçı falan filan diyoruz ya. Nasıl duymuyor seni. Yorum olarak da yazmıyorsun. Aynı onun gibi aç kendini seyret abi. Bak ondan sonra haline hareketine. Acaba bende mi sorun? Ya tamam hep bizde de değil. Belki yetişkin yani ailemizde de olabilir. Ama hani bak bir yerde bir yanlış var. Eğer düzelteceksen. Ama düzeltmeyeceksen şikayet etmenin bir anlamı yok. Bu seni yıpratıyor. Senin yaptığın trip karşındakini yıpratıyor. Gerek yok. Eğlen. Makaranı yap, tukaranı yap. O arkadaş çok konuştuk bu konu hakkında ya. Neyse. Tamam. Öbür konumuza geçelim. Şuradan abone ol da. Hadi bu kadar konuştuk, bari bir şeyler olsun. Abone olmuyorsan bize anı olarak kalacak.
Yani bugün de bayağı bir konuştum ama ne anlattım ben biliyorum da sen beni izlersen sen de bilirsin inşallah. İnşallah işinize yarayan bir şeyler anlatmışımdır. İnşallah benim de işime yarayan bir şey anlatmışımdır. Ama tabii benim geriye dönme şansım olmadığı için artık ileriye dönük bu söylediklerimi uygulamaya çalışıyorum. Sen de inşallah benim anlattığım yaşlardaysan ya da o yaşlara gelmek üzereysen bu dediklerimi dinle kardeşim, eğer bu sorunları yaşıyorsan. En önemlisi bana abone olmayı unutma. Zili açmayı unutma. Yorum atabilirsin. Belki senin sıkıntın benim sıkıntım olabilir. Paylaştıkça güzel olur. Yani komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir diye sözüne istinaden söylüyorum. Senin de bir sıkıntın varsa yazabilirsin aşağı. Belki paylaşırız, konuşuruz. Belki benden ufaksındır. Belki bir fikrim senin işine yarayabilir. Ya da senin söyleyeceğin şey bana bir şey öğretebilir. Onun için fazla konuşmayacağım. Zaten konuşacağım konuştum. Yine video uzun. Bu şekilde birkaç tane daha video atmayı düşünüyorum. Onun için kısa kısa geçmeye çalıştım ama birazcık uzun olmuş olabilirim. Çünkü ben de anlatacak. Yani ben de senin kadar biriyle paylaşmak istiyorum ve benim de hamdolsun böyle bir şey karşıma çıktı. Ben bu sosyal medyayı, yani bu YouTube'u güzel olarak kullanmaya çalışıyorum. Yarayışlı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnsanlara faydalı şeyler yapmaya çalışıyorum. En önemlisi kendime bir hedef belirledim. Bu hedefte düzgün, kimseyi ezmeden o basamakları yavaş yavaş çıkmayı düşünüyorum. Bir gün belli bir yere geleceğime inanıyorum ve onu sen de beni izlersen sen de şahit olacaksın. Abone olursan sürekli benimle birlikte olmuş olacaksın. Olmazsan da zaten canın sağ olsun. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız aşağı yorum bölgesine yorum yazabilirsiniz. Eğer sizin için de yarayışlı olduğunu, sizi de çok sıkmadıysam, eğer hani az da olsa bir tebessüm yaptıysam bir beğeni atarsanız benim için çok güzel olur. Bu da benim hani doğru ya da yanlış ne bileyim böyle bu yolda doğru yürüdüğümü, hani bir şeylere yarayışlı bir şeyler yapacağımı hissettirir. Yapmasanız da canınız sağ olsun. İnşallah karşınıza çıkarım bir yerde bir gün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Baylar, bayanlar, Muhabbet abinin sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Koronaya yakalanmayın. Sizleri seviyorum diyeceğim. İnşallah inanırsınız. Ama gerçekten seviyorum. Yani beni de izleyeceksiniz. Biliyorum. Benim de farkıma varacaksınız. Varmasanız da zaten ömür geçiyor. Varmazsanız da varmadan ölmüş oluruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.